CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu, Kemal K. Gerek yok soyadını yazmaya. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'a öylesine, gelişigüzel veya gündem değiştirmek için sözde Cumhurbaşkanı demedi. Çok daha tehlikeli bir yol izliyorlar. Bu itibar suikastı o planın parçası. Bu bir itibar suikastı, o planın parçası. Çok yakında başka isimlerden de aynı benzer ifadeleri duyacaksınız. 10 Ocak 2021 22.31. Yani ucu ucuna tam 2 gün önce atmışım bunu. Özgür Özel bugün sözde Cumhurbaşkanı dedi. Kemal Kılıçdaroğlu tabii sözde Cumhurbaşkanı, hatta Cumhurbaşkanı bile değilsin dedi. Daha ne yapılabilir? Daha nasıl açık anlatabilirim size? Evvela Cumhurbaşkanı'nı itibarsızlaştırmaya çalışıyor. Sözde diyerek. Ha şimdi o separasyona, yani araya bir bölme atmaya çalışıyor. O sözde Cumhurbaşkanı, siz ona bakmayın, kendinizi kurban etmeyin, edeceksiniz de kurban alırız sizi. Koyun çomar diye sizi öldürürüz, bastırırız, süreriz, asarız, keseriz. Niye? 25 milyon teröristiz diyor. Şimdi bunu diyen Kemal Kılıçdaroğlu birilerinin ona şu soruyu soracağını bilmiyor mu? Ya bir baksana sen, bak, bak buraya bak. Sen nasıl genel başkan oldun? Sen bir kere sözde genel başkansın. Sen kaset artığısın. Sen Deniz Baykal'ın iç çamaşırından düşme bir şeysin sen. Hiçbir özelliğin ve olayın yok. Mezhepçisin. Arkana mezhepçileri almışsın. CHP'de bir mezhep dominasyonu yapmışsınız. Baskılamışsınız. Deniz Baykal'ın artığısın sen. Şimdi birilerinin bunu onu soracağını bilmiyor musun? Biliyor. Peki sözde Cumhurbaşkanı diyorsun. Cumhurbaşkanı ne demek? Ne mana? Cumhurun başı. Doğru mu? Peki. Tayyip Erdoğan isimli şahıs nasıl Cumhurbaşkanı oldu? Seçimle millet ona oy verdi ve böyle oldu. 2002'den bu yana 18 senede 12 tane bir düzine seçim kazandı. Millet 12 kez biz seni istiyoruz, ne diyorsan da biz onu istiyoruz. O menüyü istiyoruz, onu yap bize yiyelim dedi. Sen kimsin? Sıfatın ne senin? CHP Genel Başkanısın. Böyle hani size anlatıyorum. Siz de aynı böyle anlatın. Çünkü mesela flashlama yapıyorum. Tayyip Erdoğan isimli şahıs diyorum. Bu flashlamadır. Siz de bunu CHP'lerle konuşurken Tayyip Erdoğan deli gibi savunarak konuşmayın. Çünkü zaten anlamıyorlar. Böyle konuşun. Böyle bir nesnel dil kullanırsanız biraz sonra bu cümleyi söyleyince koymaz ona. Anlar. Mustafa Kemal isimli şahıs kimdi? Bir Osmanlı subayı. Kaç tane seçimle başa geldi? Yok. Kaç tane seçimle başta kaldı? 15 sene boyunca 1923'ten 38'e kadar sıfır. Milletvekillerini kendi seçiyordu. Tek partiyle seçime gitmekten hiç utanmadı.
Cumhuriyet Halk Fırkası'ydı. Sonra Cumhuriyet Halk Partisi oldu. 4 tane seçim yaptı. 4'üne tek başına girdi. Hiçbir seçimde %51 katılım oranı yoktur. Millet 4 seçimde de onu boykot etti. 1930'da sadece 3 ay 9 gün bir partiye izin verdi kurulup. Faaliyet göstermesine zaten Fethi Okyar çocukluk arkadaşıydı. O da Yahudiydi. Sabataydı. O da Sabataydı. O partiye bile 3 ay 9 ay 9 gün kapanabildi. Çünkü bütün millet meydanlarda Mustafa Kemal ihanetten yargılansın diyordu. 7 Ağustos 1930 günü, düzeltiyorum 7 Eylül 1930 günü İzmir CHP binası taşlandı. İzmir mitingi, Büyük İzmir mitingi, 100 bin kişi defol Mustafa Kemal diye bağırıyordu. Kahrolsun Mustafa Kemal diye bağırıyordu. İzmir'de diyorum, Anadolu'ya zaten gidemez. Mustafa Kemal saraya kapanmak zorundaydı. Saraya kapandı. Kendini rakıya vermek zorundaydı. Rakıya verdi. Çünkü millet onun gibi düşünmüyordu. Hayır. Kur'an-ı Kerim'i Hazreti Muhammed uydurmamıştı. Haşa. O öyle düşünüyordu. O batıdaki bütün, Fransa'daki bütün iğrenç standartların Türkiye'ye gelmesini savunuyordu ve bunun için kalkıp evli barklı adamın yanından karısını alıp dans ediyordu. Onun için alıp 12 yaşında kız çocuğunu, Mine Urgan'ın Bir Dinozor'un hatıralarını alın bakın. Özür dilerim. Değineceğim. Avrupa'dan yardım etmek isteyenler varmış bize Analiz TV'nin kuruluşuna. Tamam, onu hatırlatın, onu söyleyeyim ben, bir kağıda yazarsınız çünkü biliyorum ki unutacağım. Mustafa Kemal bu standartları getirmeye çalışıyor. Mine Urgan'ı açın bakın ne anlatıyor. 12 yaşındaydım ve beni bir erkekle dans ettirmeye çalıştı orada. Yapamayınca kendisi benimle dans etti. Elini öpmek istedim. Hayır, elini öptürmedi. Ve ben dedi senin elini öpeceğin yaşta bir erkek miyim? Çankaya'nın birisi miyim dedi. Çankaya Köşkü'ne beni davet etti. Mustafa Kemal'in kafasındaki bu. Böyle bir şey vardı ya. Burayı küçük Fransa yapmak istiyordu. Bir röportörün kendisiyle konuştuğu gibi. Onun kavgası Allah'laydı. Allah'a inanmadığı için Mustafa Kemal ki 1930'larda yazdığı ve Genelkurmay laboratuvarlarında tetkik edilerek Afet İnan'ın tarafından kitaplaştırılmış metinlerde de göreceğiniz üzere Mustafa Kemal tabii ki Allah'a inanmazdı. Allah'a inanmak onun için gerizekalı. Allah'lar vardı. Bir tane Allah'a tevil ettiler. Siyaset gereği bire indirdiler diye. Kendi el yazısıyla yazdığı notlar var. Bunlar millete okutuldu. Bu kadar Amerikan yanlısı nereden geldi? Emperyalist yanlısı nereden geldi zannediyorsunuz? Bunlar CHP'nin çocukları. Mustafa Kemal bu şekilde bitirdi bu milleti. Nesilleri aldılar. Arkasından İsmet İnönü. O 15 sene. 38'den 50'ye 12 senede öbürü. 27 sene memlekette seçim yapılmadı. Nihal Atsız mahkemeye çıkardığında hakim sen Cumhuriyet düşmanısın diyor. Nihal Atsız ağzını topla diyor. Cumhuriyet düşmanı. Ben cumhuriyetçiyim diyor.
Hala bugün bir tanesi tweet atmış. Fatih Tezcan, Hilal Kaplan, Nagihan Alçı, Cumhuriyet düşmanları falan diye. Ya onu bir millet yer mi? Deli mi? Yerle yeksan ederiz. Allah rızası için bu yayını izledikten sonra her yerde paylaşın. Bize Cumhuriyet düşmanı diyen şerefsizin en önde gidenidir. Ben ağzımla söylüyorum, kim yargılayacaksa yargılasın. Geri vites yapan da kendisinde ar namus aramasın. Ben Türkiye İslam Cumhuriyeti'ni savunuyorum. Daha önce 100 kere söyledim, 101 olsun. Ben bu topraklarda Müslüman Türk milletinin asil bir şekilde, Türklüğüyle, Müslümanlığıyla harc olmuş şekilde, kardeşçe ve emperyalizme yine dersini verecek şekilde yaşamasını istiyorum. Bize Cumhuriyet düşmanı diyen kansız, şerefsiz ve soysuzdur. Biz Kemalizm karşıtıyız. Çünkü Kemalizm tam Cumhuriyet karşıtlığıdır. Ölene kadar bir kere bile Cumhur'a gitmeyen, kaçan Mustafa Kemal Cumhuriyet karşıtıdır. İsmet İnönü Cumhuriyet karşıtıdır. Türkiye Cumhuriyeti'ni Marshall yardımlarıyla, Hasan Saka imzasıyla, hangi Hasan Saka? Burada anlattık. Bu ülkede eroin kaçakçılığı yapan Hasan Saka, Başbakan Hasan Saka, İsmet İnönü, Dışişleri Bakanı, İşleri Bakanı, hepsini anlattık. Analiz merkezi yayınlarında da duruyor. Bunlar Cumhuriyet düşmanıdır. Bu ülkeye Cumhuriyeti Adnan Menderesler, Necmettin Erbakanlar, Recep Tayyip Erdoğanlar getirmiştir. Bunlara düşman olanlar Cumhuriyet düşmanıdır. Menderes'i asan iki bakanla beraber, Zorlu ve Polatkan'la beraber asan Kemalistler teröristtir ve Cumhuriyet düşmanıdır. Hak bileceksiniz. Bilmiyorsanız böyle bildirilir. Hak bileceksiniz. Bize Cumhuriyet düşmanı diyen gitsin karısına anasına desin ki ben soysuz namussuzmuşum. Bilmeden söylüyorsa kendisine çeki düzen versin. Adımla sanımla söylüyorum. Ben Fatih Tezcan ölüme kadar, şehadete kadar Mustafa Kemal'in ve diktatörlüğünün karşısında olacağım. Ve yine ölene kadar Cumhuriyet yanlısı olacağım. Evet, Cumhur'un dediği olmalıdır. Ama önce Allah'ın dediği olmalıdır. Sonra Cumhur'un dediği olmalıdır. Sonrası yoktur bunun. Ne Tayyip Erdoğan'a, ne CHP'ye, hiç kimseye taviz olmaz. Allah'ın dediği olur bir topraklarda. Cumhur kenetlenir. Bir yasa çıkarılacağı vakit dönülür Kur'an'a sorulur. Bu sana uygun mu diye. 100 seneden beri kime soruluyor? Allah'a değil. Bu toprakların, bu ülkenin yeryüzü tanrısı olan Mustafa Kemal onun getirdiği kanunlara soruluyor. O anayasaya soruluyor. Biz Müslümanız. Bizim anayasamız Kur'an'dır. Geri vitesi olan karısını koyun orada. Gitsin oraya girsin, yatsın uyusun. Biz nesillerimizi bu şekilde yetiştireceğiz. Bu videolarla yetiştirilecek nesiller. Necip Fazıl'larla, Kadir Mısıroğlu'yla, Serden Geçtilerle yetişecek bizim nesillerimiz. Arvasilerle, Allah hepsine selamet, hepsine rahmet eylesin.
Bizim nesillerimizi biz bu şekilde geliştireceğiz. Yetiştireceğiz. Ve onlar bizim nesillerimize bugün de bir mecliste işte Karali oğullarını ziyaret ettiğimde aynı Rizeli, onlarla aynı muhabbet oldu, sohbet oldu. Bunlar dikkat edin şimdi buraya. Bizim nesillerimize çapraz saldırı yapıyorlar. Onlar bir çocuk yapıyorlar ve kedi köpek besliyorlar. Biz 3 çocuk 5 çocuk yapıyoruz. Ve onlar biliyorlar ki aslında demokrasi bir nüfus savaşıdır. Geçen gün tweet atmış diye birisi, ona atıf yapıyorum. Kısmen doğru, kısmen. Derin bir konu demokrasi. Ama biz şimdi eğitimimizi geliştiriyoruz. Nesillerimizin eğitimini. Biz şimdi ekonomimizi geliştiriyoruz. Eğer bunları başarabilirsek, biz itikadı, imanı, biz aileyi, ahlakı ve adaleti. Bunları 3A, hayatıma adadım mevzu. Eğer bunları geliştirebilirsek eğer, bitecekler. Çünkü bunlar rakamlara tapıyorlar. %51'in %49'dan üstün olduğunu söylüyorlar. Yanlış. Bu demokrasi sistemi. Ve mecburen biz buna ayak uyduruyoruz. İslam'da nasıldır? İslam'da 40'tan 1 çıkınca 400 kalır. Bunu anlayamazlar bunlar. Ne diyor manyak derler, gider düşünür birbirine bir de yayarlar. 40'tan 1 çıkınca 400 kalmış ha ha diye. Anlayan anlamıştır. Bizde bir günaha girersin, bir tane çizik atılır. Bir sevaba girersin, 10 tane atılır. Kafandan niyet edersin, ölürsün, o niyet üzere. Bütün mal varlığını bağışlayacaksın bir yere diye niyet etsen, yola çıksan, ölsen, o iş yapmadan onun sevabını alırsın. Bizde böyledir. Bunlar bunu anlayamazlar. Ama bunlar, dikkat edin yine söylüyorum. Bu anlattığımı onlar iyi bildikleri için, onlar da kendilerine göre devrimciler ya, bizim nesillerimize çapraz saldırı yapıyorlar. Nesillerimizi çalıyorlar. Çocuk yapmıyorlar. Bizim çocuklarımızı çalıyorlar. O yüzden söylüyorum, o kadar basit bir cümle kuracağım ki. Zerre hatırım varsa ne olur? Her yerde yayınlayın ve etrafınızda yayın. Çok basit bir şey söylüyorum. Kur'an'a uyun, sünnete uyun, çocuklarınızı böyle yetiştirin yeter. Başka hiçbir şey yapmayın. Müslüman kalalım. Yeterli. Zaten bozuluyorlar. Biz olduğumuz gibi kalırsak eğer, Allah'ın izni ve inayetiyle bu Resulullah'ın yolunda gidebilirsek eğer, bu devrimci Müslümanlık, başında Recep Tayyip Erdoğan var, Allah onu korusun ve desteklesin. Alaşağı edeceğiz hepsini. Sonları geliyor. Biliyorlar. Biliyorlar. 18 seneden beri ülkede muhalefet geriliyor. Problem gençlerimizde. Problem bizde. Biz anlatamıyoruz.
İslam zor bir yokuştur. Zina mı yapma yavrum. Ama kız erkeği, erkek kızı istiyor. Yapmayın yavrum. Evliliğine sakla ne istiyorsan. Yapma yavrum. İçki içme yavrum. Ya kimseye içme yavrum. Sen bana lazımsın. Sen ailene lazımsın ama unutma. Sen önce peygambere yoldaşsın. Sen Allah'a lazımsın. Bak ne yazıyor Kur'an'da. Allah'ın dinine yardım edin. Allah da size yardım etsin yazıyor. Allah'ın dini senden yardım bekliyor. Ne içkisi zinası bir tanem. Bırak bunları. Tayyip Erdoğan sadece vesile bizim için. O bir sancaktar. Biz onunla beraber bu ülkede ne kadar Allahsız, kitapsız, ahlaksız, ailesiz, adaletsiz varsa hepsini kovalamaya çalışıyoruz, bitirmeye çalışıyoruz. Başka bir amaç yok. Konu bu kadar. Hiçbirimiz Tayyip Erdoğan'ın kölesi köpeği değiliz. Estağfurullah. Biz hepimiz onun kardeşleri ve yoldaşlarıyız. Ama eğer nesillerimizi dava üzere, AK Parti davası üzere değil, gerçek dava, ilahi kelimetullah, Allah kelimesinin yukarı çıkarılması, Allah davası, İslam davası, Allah Resulü'nün o isminin dudaklarda itibarla anılması, onun hayatının örnek olarak usvetun hasene şeklinde, yani çok güzel bir örneklik olarak alınması. Dava bu. Gerisi yalan. Gerisi laf kalabalığı. Bunu yapabildiğimiz anda problem sıfır. Problem yok.